Bosna piramitleri, Boşnak araştırmacı ve yazar, Semir Osmanagić tarafından insan yapımı olduğu iddia edilen, geometrik yüzey şekilleridir. Bulunduğu şehrin adıyla Visoko piramitleri, ya da iki piramidin mevcut olduğu savından hareketle, biri Bosna Güneş Piramidi, Bosanska Piramida Sunca, diğeri de Bosna Ay Piramidi, Bosanska Piramida Majske şeklinde de adlandırılmaktadır. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna ile Zenica arasında yer alan, Visoko kentinin arkasında yükselen hayli düzgün bir piramit şeklindeki tepe ve bu tepeden görülebilen benzer şekilli daha küçük bir yükseltidir. Doktor Semir Osmanagić, iki bin beş yılı içinde Güneş Piramidi olarak adlandırdığı alanda, bizzat finanse ettiği kazı çalışmalarına başlamıştır. Tepenin uçlarının kuzey, güney, doğu, batı yönlerine denk geldiğine dikkat çekmekte ve taş döşenmiş bir giriş holü, altında piramidin yer aldığına inandığı, kil katmanları bulduğunu öne sürerek, Visoko piramitlerinin Avrupa'nın bilinen ilk piramitleri olduğunu iddia etmektedir. Mevcut bir tepenin şeklinin düzgünleştirilerek, piramit şekline sokulmuş, yamaçlarında da basamaklar inşa edilmiş olması da, başka bir ihtimaldir. Osmanagic'e göre, piramitlerin tarihi, bölgeye milattan sonra altı yüz yıllarında gelmeye başlayan Slav kavimlerinden önce, Balkanlarda yerleşik bulunan İlliryalılardan, muhtemelen Arnavutların ataları, da öncesine dayanmaktadır. Osmanagic'in savları birçok arkeolog tarafından, temelsiz bulunarak reddedilmiştir. Alman Arkeoloji Enstitüsü Başkanı Hermann Parzinger önderliğinde, Avrupa'nın birçok önemli arkeoloğunun imza attığı bir bildiri yayınlanarak, bu iddiaların inandırıcılığı olmadığı ve gerçek bilimde böyle iddiaların hiçbir açıdan ciddiye alınamayacağı açıklanmıştır. Bosnalı birçok arkeolog da, yapılan kazı çalışmalarının bölgede bulunan ve piramit iddialarıyla ilgisi olmayan bazı tarihi kalıntılara zarar vermekten başka bir işe yaramayacağını açıkça belirtmiştir. Bosna Hersek'in, Saraybosna'nın kuzeybatısındaki Visoko şehrinde yer alan Visošica Tepesi, Ekim iki bin beşte Boşnak Amerikalı iş adamı ve kaşif Semir Osmanagic'in bu tepenin insan yapımı bir piramit olduğu yönündeki iddialarıyla dünya gündemine oturdu. Osmanagić, tepenin simetrik dört yokuşu, düz zirvesi ve bir girişi olduğunu belirterek, buranın bir zamanlar duvarlarla çevrili bir ortaçağ şehri olduğunu öne sürdü. Kazılarda Osmanagic'in ekibi, piramidin dış yüzeyinden geldiği düşünülen, büyük taş kesitleri, havalandırma bacası olabileceği tahmin edilen tüneller ve muhtemelen piramidin yapısının bir parçası olan kesilmiş taş parçaları buldu. Osmanagić, bu tepenin Mısır'daki Büyük Giza piramidinden, yaklaşık üçte bir oranında, daha büyük olduğuna inanıyor. Ve Meksika'daki Güneş Piramidi ile benzerlikler taşıdığını belirterek, tepeyi Güneş Piramidi olarak adlandırdı. Ayrıca, bölgedeki uydu fotoğrafları ve termografi yöntemleriyle elde edilen görüntülerde, Visoko Vadisi'nde piramide benzeyen iki tepe daha tespit edildi. Osmanagić, bu alanda Bosna Ay Piramidi, Bosna Ejderha Piramidi, Bosna Aşk Piramidi ve Yeryüzü Tapınağı gibi tarihi yapıların da bulunduğunu iddia ediyor.
Bu iddialar sonucunda bölgedeki turizm hızla artmış, hatta piramidin hediyelik bibloları satılmaya başlanmıştır. Turistik tesisler ve arkeolojik parklar da açılmayı beklemektedir. Ancak, dünya genelindeki birçok arkeolog Osmanagić'in keşiflerine yönelik şüphelerini dile getiriyor. Çoğu, bulguların aslında tepedeki Roma ve Ortaçağ yapılarının kalıntıları olduğunu savunuyor. Avrupa Arkeologlar Birliği Başkanı Profesör Anthony Harding, tepenin doğal bir oluşum olduğunu ve tarih öncesi dönemdeki avcı toplayıcıların, böyle büyük bir yapıyı inşa edecek kaynak, zaman veya isteğe sahip olmadığının görüşünde. Osmanagić'in iddiaları, tarih öncesi Avrupa hakkında bilgi eksikliklerini gözler önüne seriyor. Örneğin, Visočica Tepesi'nin Avrupa'nın ilk piramidi olduğu iddiası doğru değil, Yunanistan'daki Argolid kentinde bulunan, Hellinikon piramidi de dahil olmak üzere, en az on altı piramit örneği var. Bu yapılar, milattan önce iki bin yedi yüz yirmi yılına tarihlense de, bazı arkeologlar, daha geç tarihler olduğunun kanısında. Osmanagić'in kazıları sürerken, dünya onun Bosna'da buz çağına ait piramitler bulmasını destekleyecek, somut kanıtlar bekliyor. Bosna piramitlerinin sırrı halen çözülemese de, piramit kazılarında ortaya çıkan en çarpıcı bulgulardan biri, tünellerde hiçbir böcek veya kemirgen izine rastlanmamasıdır. Binlerce yıl boyunca bu bölgenin canlılar tarafından terk edilmiş olması, araştırmacıları derin düşüncelere sevk etmiştir. Bosna Hersek'te bulunan Visoko kasabasının biraz ötesinde bulunan, Zenica'da doğan Semir Osmanagić, Sarajevo Üniversitesi'nde Uluslararası Ekonomi ve Siyaset bölümünde yüksek lisansını tamamladıktan sonra, tarih sosyolojisi üzerine de doktorasını yapmıştır. Bosna Hersek'ten iç savaştan önce ayrılıp, Houston'a Texas, A B D, bin dokuz yüz doksan üç senesinde yerleşip, metal işçiliği üzerine bir işyeri kurmuştur. Orada bulunduğu süreç içerisinde Aztek, İnka ve Maya medeniyetlerine ilgi duymasıyla birlikte, Orta ve Güney Amerika seyahatlerinde bulunup, piramitlerin olduğu bölgelere gitmiştir. The World of the Maya iki bin beş adlı kitabında, Mayaların ataları Pleiades takımyıldızından gelip, dünyadaki Atlantis'e yerleşerek gelişmiş bir medeniyet kurduklarını belirtiyor ve yirmi bir Aralık iki bin on ikide insanların yeni bir aydınlığa erişeceğini düşünüyordu. Alternative History iki bin dört adlı çalışmasında da, Nazilerin liderleri olan Hitler'i kaçırıp, Antarktika'daki gizli yeraltı üslerine götürdüklerini belirtiyor. Bununla birlikte, Bosnian Valley of Pyramids iki bin altı adlı bir kitap çıkartarak, Bosna Hersek'in Visoko kasabasında, Mısır'daki piramitleri bile, birer cüce gibi gösteren tepelerin aslında, birer piramit olduklarını iddia ediyor. Bunların yaklaşık altı tanesine şu isimleri vermiştir. Bosna Güneş Piramidi, Visočica Tepesi. Bosna Ay Piramidi, Piljesivica Hrasče Tepesi. Bosna Ejderha Piramidi, Baki Gaj Tepesi. Bosna Sevgi Piramidi, Cetnika Tepesi. Dünya Ana Tapınağı, Krstek Tepesi. Altıncı Piramit, Vrela Tepesi. Mısır Mineral Kaynaklar Otoritesi'nden geldiği söylenen jeolog Ali Abd Allah Barakat'ın, tepelerin ilkel birer piramit olduğunu doğrulamıştı.
Barakat'ın uzmanlığı ve resmi olarak seyahat edip etmediği sorgulandığında, Reuters haberine göre, piramitler konusunda bir uzman olduğu ve Deutsche Presse Agentur haberine göre de, bulgularını Mısır'ın Antika Yüksek Konseyi'nin Genel Sekreteri, Zahi Hawass'a rapor ettiği belirtildi ve Agence France Presse haberine göre de, Hawass'ın bizzat kendisini kazı çalışmalarına önerdiği belirtildi. Hawass'ın kendisine ulaşan Archaeology Archive ekibi, şu yanıtı aldı. Barakat Bey, yani Osmanacık Bey ile birlikte çalışan Mısırlı jeolog, Mısır piramitlerine dair hiçbir şey bilmiyor. Konsey tarafından hiç gönderilmedi ve verdiği ifadeleri hemfikir olmamakla birlikte desteklemiyoruz, bunlar belli ki doğal birer oluşum. Genel hatları dışında, bu tepe Mısır piramitleriyle kesinlikle hiçbir benzerlik göstermiyor. Bay Osmanacık'ın teorileri, hiçbir bilimsel destek olmaksızın, tamamen kendisine ait halüsinasyonlardır. Buna ek olarak beş Haziran iki bin altı tarihinde UNESCO Sekreteri, Koichiro Matsuura incelemeler yapmak için, uzman bir ekip göndereceğini belirtmesine karşın, bu durumun iddiaların ciddiye alınmış gibi görünmesine ve gerçekmiş gibi bir izlenim vereceğinden dolayı, birçok sayıda uzman tarafından eleştirildi ve UNESCO'ya bu ziyarete dair bir mektup gönderildi. Yazarlardan biri klasik arkeolojide doktorasını tamamlayan ve Amerikan Arkeoloji Enstitüsü online yayın yönetmeni olan Mark Rose da mektubun şu sonuca vardığını belirtiyor. Osmanacık Bey'in piramit iddiaları ve ekibinin faaliyetleri, Visoko bölgesinin zengin tarihi, kültürel ve arkeolojik mirası için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. UNESCO uzmanlarının bu bölgeyi ziyaretinin, sözde arkeolojik iddialarına destek olarak, Sayın Osmanacık tarafından temsil edilmesine izin verilmemelidir. Bu ziyaret, gerçekleşmesi durumunda, Bosnalı uzmanları, jeologları, arkeologları ve tarihçileri de içermeli ve onların bilimsel görüşlerinin duyulmasına izin vermelidir. Bosna Hersek, bin dokuz yüz doksan iki doksan beş savaşından en önemli ve güzel kültürel ile tarihi mirasların bazılarını kaybetti. Sözde arkeolojinin sağlam kalan mirasları da, yok etmesine izin vermek sorumsuzluk olurdu. İlerleyen yıllarda tüneller keşfettiğini ve bunların piramitler arasında birer bağlantı oluşturduklarını düşünmesine rağmen, gerçekte bir tane tünel bulunmuştu ve bu sadece üç yüz metre uzanarak, Visočica tepesinden yaklaşık üç kilometre uzaklıktaydı. Büyük ihtimalle eski bir maden olabilir, ancak Osmanacık'ın piramit olduğunu düşündüğü, tepelerin hiçbirine yakın değildi. Yeni arkeolojik keşifler yapmak, zahmetli olduğu kadar heyecanlı bir süreçtir, ancak doğru araştırmalarla ve aletlerle dikkatli davranmak gerekir. Bosna piramitlerini kimileriniz duymuş olabilir, ancak fark edilen, çoğunluğun bu piramitlerden haberinin olmaması. Belki de fark etmemizin özellikle istenmediği bu gizem, tüm tarih kitaplarını tekrar yazmamızı gerektirecek.
Bosna Piramitler Vadisi altında tüneller, su havuzları ve odalar ağı bulunmuştur. Birçok bilimsel ve jeoradar ölçümler sonucu, bu labirentin onlarca kilometre uzunluğunda olduğu ortaya çıkmıştır. Çalışmalar sonucunda üç farklı kültürel seviye bulunmuş, tünellerde bulunan megalitleri oraya yerleştiren otuz iki bin yıllık ilk uygarlık, en az on bin yıl önce tünelleri ve piramitleri yapan uygarlık ve tünellerle birlikte, odaları malzemeyle doldurarak kapatan, beş bin yıl önce yaşamış uygarlık. Ravne Tüneli'nin, yer altında tüm piramitleri birbirine bağladığı tahmin ediliyor. Bosna piramitlerine kuş bakışı bakarsak, kutsal geometri henüz piramitlerin konumundan başlıyor ve Bosna Piramitler Vadisi adı verilen geniş bir alana yayılıyor. Merkezinde bir kuvars kristali bulunan, seramik megalitler yeraltı sularının da etkisiyle, yüksek elektromanyetik enerji üretiyor. Tünellerde negatif radyasyon sıfır, hava dolaşımı kusursuz ve negatif iyon yoğunluğu, normalden onlarca kat daha fazla. Bu nedenle içerideki hava, bakteri ve virüslerden tamamen arınmış durumda. Tüm bunlar, bu yeraltı labirentini dünyanın en şifalı yeri yapıyor. Ravne Tüneli, Bosna Piramitler Vadisi'nin altında karmaşık bir tünel. Piramitlerin en büyüğü olan, Güneş Piramidine adım adım yer altından yaklaşıyor. Bosna Piramitlerini ve Ravne Tüneli'ni Doktor Osmanagić keşfetmiş. Semir Sam Osmanagić, Bosna doğumlu, Amerikalı yazar, araştırmacı ve iş adamı. iki bin beş yılında, Bosna piramitlerini keşfetmiş ve bu piramitlerin araştırılmasına yönelik olarak, Bosna Güneş Piramidi Derneği'ni kurmuştur. Son yıllarda Bosna piramitlerini tanıtmak için, yirmiden fazla ülkede konuşma yapmıştır. Maya Dünyası, Peru, Pasifik, Afrika ve Avrupa uygarlıkları üzerine toplam on kitap yazdı. Bunlardan Maya Dünyası, Türkiye'de de yayımlandı. Kendisi ayrıca dünyanın en saygın bilimsel enstitülerinden biri olan, Rus Doğal Bilimler Akademisi'nin yabancı üyesidir. Bosna Hersek'teki Amerikan Üniversitesi'nde, antropoloji profesörü olarak çalışmıştır. Bosna piramitleri ya da bulunduğu şehrin adıyla Visoko piramitlerinden birine Ay, Bosanska Piramida Mađijske, diğerine Güneş Piramidi Bosanska Piramida Sunca deniyor. Bunlar, Bosna Hersek'in başkenti, Saraybosna ve Zenica arasında yer alan, Visoko kentinin ardında yükselen, piramit biçimli, oldukça düzgün tepeler. Doktor Semir Osmanagić tarafından, üzerinde çalışmalar yürütülmeye devam ediyor. Güneş Piramidi iki yüz yirmi metre yüksekliğiyle, dünyanın en yüksek piramidi. Kuzey, batı ve doğu yönleri korunmuş ve bildiğimiz piramit biçiminde. Yüzeyi dikdörtgen bloklarla kaplı. Avrupa'nın bilimsel enstitülerine göre, bu bloklar modern betondan daha üstün bir beton malzemeden yapılmış. Manyetik kuzeyi, bir dereceden küçük bir sapmayla gösteriyor. Bu da Maya veya Mısır piramitlerine oranla, daha düzgün bir sıralamada olduğunu gösteriyor.
Piramidin üzerindeki beton bloklar arasında bulunan, toprak parçalarının karbon testleri sonucu, on iki bin yıllık olduğu ortaya çıkmış. Bu veriler, Güneş Piramidini dünyanın en eski piramidi yapıyor. Doktor Semir Osmanagić ve ekibi, iki bin beş ve iki bin on dört yılları arasındaki dönemde, üç yüz elli bin iş saati kapsamında, arkeolojik kazı, numune ve karbon on dört yöntemiyle testler yaptılar. Bosna Vadisi'ndeki beş piramidin isimleri, yapılarına göre belirlendi: Güneş, Ay, Ejderha, Dünya ve Sevgi. Bu alan aynı zamanda höyük kompleksi ve büyük bir yeraltı labirentini barındırmaktadır. Bosna piramitlerinde üstün nitelikte yapıcıların, dev materyalleri nasıl kullandığına tanık olmaktayız. Bu keşif tarihidir ve birkaç nedenle Avrupa'nın erken tarih bilgilerini değiştirmektedir. Bunlar, Avrupa'da keşfedilen ilk piramitlerdir. Bu alan dünyadaki en büyük piramit yapısını içerir. Bosna Güneş Piramidi'nin yüksekliği, iki yüz yirmi metreyi aşar ve Mısır'ın yüz kırk yedi metrelik büyük piramidinden daha yüksektir. Bosna Jeodezi Enstitüsü'ne göre, Bosna Güneş Piramidi, sıfır derece hata, sıfır dakika ve on iki saniye ile, manyetik kuzeye doğru, en keskin oryantasyona sahiptir. Bosna Güneş Piramidi'nin tamamı, dikdörtgen beton bloklardan oluşmaktadır. Betonun özellikleri, aşırı sertlik yüz otuz üç M S ve düşük su emilimi yaklaşık yüzde bir, de içinde olmak üzere, Bosna, İtalya ve Fransa'daki materyallerle ilgili, bilimsel kurumlara göre, modern beton materyallerinin çok daha üzerindedir. Piramitler, Bosna Hersek'ten agropedolojiye göre, toprakla kaplıdır ve yaklaşık on iki bin on beş bin yıllıktır. Organik materyalden elde edilen, karbon on dört yöntemi fosil yapraklar, iki bin on iki yaz mevsiminde, Bosna Güneş Piramidi üzerindeki beton bloklar üzerinde yapılmış ve Ukrayna, Kiev'de laboratuvarlarında gerçekleştirilen çalışmada, artı eksi iki yüz farkla, yirmi dört bin sekiz yüz yıllık olduğu doğrulanmıştır. Son olarak yirmi dokuz bin iki yüz artı dört yüz yıllık beton blokları arasında, iki fosil yaprağı daha keşfedilmiştir. Bu bulgular, Bosna piramitlerinin gezegen üzerinde bulunan en eski piramitler olduğunu doğrulamaktadır. Bosna Piramit Vadisi'nin altında, kapsamlı yeraltı tünelleri ve on milden daha fazla uzunluğa sahip bölme ağı vardır. Ağırlığı yaklaşık sekiz tonu bulan, seramik heykeller yeraltı labirentlerinde bulunmuştur ve şimdiye kadar, dünyada bulunan en büyük heykellerdir. Visoko'daki üç temel piramit Güneş, Ay, Ejderha, tepe noktalarından iki bin yüz seksen metre uzaklıkla, mükemmel bir üçgen oluşturmaktadırlar. Bu üçgenin içinde, bir piramit daha bulunmaktadır, Aşk Piramidi'nin, Tabiat Ana Piramidi'nin ve Fojnica Nehri'nin tepeleri. Üçgen içinde üçgen, tam anlamıyla kutsal geometridir. Peki gelelim, bu piramitlerin diğer bir sıradışı özelliğine. Avrupa'daki en eski yapılardan biri olması ve tarihi yeniden yazmasının yanı sıra, piramitlerin bambaşka ve olağan dışı bir özelliği daha var. Piramidin zirvesinde dört nokta beş metre çapında, yirmi sekiz kilohertz frekansında, bir elektromanyetik enerji alanı dikey olarak yükseliyor.
Piramit ayrıca hayvanları bölgeye yaklaştırmayan, bir ultra ses yayıyor. Uluslararası bir fizisist grubu, araştırmacıların ve bilim insanlarının, imkansız olduğunu düşündükleri bir keşfi Bosna piramidinde yapmışlar ve Güneş piramidinde, yukarıya doğru giden bir enerji ışını keşfedilmiştir. Hırvatistan, Sırbistan, İtalya ve Finlandiya'nın enerji uzmanlarından oluşan dört ekip, Güneş piramidinin üzerinden gelen, elektromanyetik bir alana sahip enerji ışınını doğrulamışlardır. Dünyada ilk kez, böyle bir enerji ışını bir piramit alanında tespit edilmiş ve doğrulanmıştır. Kısa bir süre sonra piramidin tepesinden gelen, yirmi sekiz ila otuz üç kilohertz aralığında ve beş ila on beş metre genişliğine sahip bir ultrason ışını tespit edilmiştir. Bu frekanslara, doğada pek sık rastlanmamaktadır. Bunları oluşturmak için, son derece gelişmiş bir makine gerekmektedir. Bu frekansa sahip bir ultrason, Amerikan Ralph Ring araştırmasına göre, yerden yükselme için oldukça idealdir. Bu nedenle, Bosna Güneş Piramidi'nin, aslında çok büyük bir enerji makinesi olduğu sonucuna varılmıştır. Buna yakın ölçümler, Visoko'nun doğal tepeleri yakınında ve İtalya doğal piramitlerinde bulunmuştur, ancak şimdiye kadar, herhangi bir düzen, anomali, düzenli ultrason ya da elektromanyetik alan ölçülmemiştir. Rusya Doğal Bilimler Akademisi'nden Doktor Oleg Kavroshin ve Doktor Vladislav Tsiplakov ile birlikte, hem Mısır hem de Bosna piramitlerinin zirvesinden ve altından gelen sinyallerin ölçümü yapılmıştır. Sonuçlar, tepeden gelen sinyallerin elli kat daha güçlü olduğunu göstermiştir. Bu nedenle piramitler, dev enerji amplifikatörleridir. Ve son olarak Nisan iki bin on üç tarihinde, Sırp mühendis Goran Samukovic, tüm piramit ve yeraltı tünelleri boyunca, yedi virgül seksen üç hertz Schumann rezonansı değerini tespit etmiştir. Bu değer insanların fiziksel, zihinsel ve ruhsal gelişmeleri için, en yararlı rezonans olan, piramit kompleks korumaları olduğunu kanıtlamıştır. Bu durum, Güneş Piramidi mühendislerinin, çok uzun zaman önce, kendini tekrarlayan bir makine yaptığını ve bu enerji makinesinin hala çalıştığını göstermektedir. Peki Ravne Tüneli'nin, Bosna piramitleriyle bağlantısı nedir? Doktor Semir Osmanagić bunu şu şekilde açıklar. Her bir orijinal piramidin Çin'de Shaanxi, Mısır'da Giza ve Sakkara, Meksika'da Teotihuacan ve Palenque yeraltı tünelleri, yapının bir parçası olarak inşa edilmiştir. Aynı durum, Bosna piramitleri için de geçerlidir. Tarih öncesi tünellerin, kavşakların ve odaların onlarca kilometrelerden oluşan ağları, piramitlerin altına yerleştirilmiştir. Bosna piramitleri hakkında ikinci Uluslararası Bilimsel Konferansı, iki bin on bir yılında, on bir farklı ülkeden gelen yirmi yedi bilim adamının katılımıyla gerçekleştirilmiş ve negatif iyonların yüksek konsantrasyonlarına sahip, elektromanyetik alanlarının olduğu bu tünellerin, tarih öncesi ustaca yapılmış, kompleks bir yapı olduğu sonucuna varılmıştır. Peki bu piramitlerin varlığı, insan bilincinde ne tür değişiklikler oluşturacak?
Kadim tarih hakkında bize öğrettikleri her şey neredeyse yanlıştır, insanın kökeni, uygarlıklar ve piramitler. Gelişimimiz, doğrusal değil döngüsel bir gelişim sergilemektedir. Uygarlıklar zirveye ulaşmış ve küresel felaketler onları gezegen üzerinden silmiştir. Bu durumu yeni başlangıçlar izlemiştir. Biz ise, sadece en son uygarlık döngüsündeyiz, geliştikçe, teknoloji ilerledikçe, bütün gizemler, sırlar ortaya çıkacak, açıklanacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.